Yapay Zeka Merkezi ile karşınızdayız efendim. Önemli bir aslında konuyu bugün işliyor olacağız ki özellikle enerji sektörüne yönelik teknolojik girişimleri ve gelinen nokta, yeni çıkan projeler, tüm bu detayları değerli konuklarımla birlikte konuşacağız. Boğaziçi Elektrik Genel Müdürü Murat Yiğit bizlerle birlikte ve Smart City ve Partners kurucusu Anıl Sevinç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, şimdi biraz aslında e, C K Enerji'den bahsetmek istiyorum. Enerji ve yine elektrik sektöründe teknolojik çözümler e, üreten, girişimleri destekleyen bir e, nedir? Dinamik hızlandırma programı e, kapsamında sizin desteklediğiniz geliştirici takımları e, yine Demo Day'de bir araya getirdiniz. Dolayısıyla bunların ayrıntılarını e, konuşacağım sizinle birlikte. Öncelikle aslında bu e, yeni girişimleri e, bir araya getirmek e, ve dinamik hızlandırma programı kapsamında, kapsamında yeniliği bizlerle buluşturmanızdan dolayı ötürü tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, izleyenlerimiz açısından da en önemli nokta son dönemlerin en tartışılan konularından bir tanesi evet teknoloji ama bir tarafta da enerji konusu büyük bir sorusu olarak karşımızda duruyor. E, birçok etkisiyle, evreleriyle, boyutlarıyla birlikte. Enerji sektöründe teknolojinin geldiği genel bir değerlendirmeyi yapacak olursak Murat Bey nasıl görüyorsunuz?
Evet. Ee, tabii enerji sektörünü aslında özellikle e, elektrik alanında e, şöyle sınıflayabiliriz. Bizim bir yönümüz sektör olarak oldukça e, konvansiyonel yöntemlerin kullanıldığı ve e, birçok alanda hala inovasyona açık ve gelişimlerin beklendiği, e, bu anlamda materyallerin, ekipmanların kullanıldığı bir yönümüz var.
Hı hı.
E, bir yandan da teknolojiye oldukça e, uyum sağlayan, özellikle e, haberleşme teknolojisindeki gelişmeler, e, yazılım sektöründeki gelişmeler, e, bunları doğrudan tatbik ettiğimiz ve kullandığımız, faydalı bir şekilde kullandığımız, aktif bir şekilde kullandığımız e, şu andaki mevcut teknoloji seviyesine oldukça yakın diyebileceğimiz bir tarafımız var. Bu anlamıyla ben sektörü aslında kendi içinde enerjinin bu kısmını ikiye ayırıyorum. Bundan yüz elli sene önce yaklaşık hayatımıza giren elektrik, o gün kullanılan bir takım yöntemler hala kullanılabiliyor. Hala kullanılmak durumunda kalıyor.
Hı.
İşte direk dikimleri, kullanılan direk tipleri, çekilen iletkenler, yer altına döşenen kablolar, bunların kablo, bu kabloların döşenme yöntemleri hala Birinci derecede önemli bir ekipmanımız olan transformatör dediğimiz yüz elli senelik geçmişi olan belki bir icat.
Hı hı.
Bakıyorsunuz çok büyük değişikliklere uğramadan e, hala bunlar kullanılabiliyor. Bunların montaj yöntemleri e, o yıllardakilerle çok büyük bir farklılık arz etmiyor.
Hı hı.
Bu yönde aslında özellikle bizim sektörümüz e, inovasyona e, oldukça açık. Yani bir iletişim sektöründe işte o yıllarda kullanılan, ilk icat edilen telefondan bugünkü telefonlarla arasındaki farkı düşünmeye, konuşmaya bile gerek yok.
Hı hı. Doğru.
E, otomotiv sektöründe de benzer şekilde bakarsınız. İlk e, sürümüyle şimdiki arasında çok ciddi teknolojik farklar var. Ama elektrik sektöründe özellikle enerji sektörünün en önemli belki parçası olan sektörümüzde bu yönde aslında hala e, ciddi değişiklikler olduğu ihtiyacını, ihtiyacının olduğunu e, düşünüyorum.
Hı hı.
Ama öbür yandan tabii otomasyon anlamında çok ciddi değişiklikler oldu. SCADA sistemleri artık oldukça aktif ve günlük hayatımızın bir parçası olarak enerji sektöründe çok aktif kullanılıyor.
Hı hı.
Akıllı sayaçlar, bunlarla ilgili iletişim teknolojileri, uzaktan sayaç okuma sistemleri, bunlar oldukça yaygınlaştı. Ee, bir yandan coğrafik bilgi sistemleri gibi bütün altyapınızı dijital ortama aktaran ve orada bir takım verilere sahip olmanızı sağlayıp onların üzerinden operasyonlarınızı yürütmeye sebebiyet veren bir yandan da böyle ciddi değişimler ve gelişimler oldu. Ben temelde şuna inanıyorum. Değişimi hızlandıran ihtiyaçtır.
Doğru.
İhtiyaçların aslında bize uyguladığı baskı bir yandan tabii değişimi hızlandırıyor. Ee, bugün karşı karşıya olduğumuz, özellikle enerji sektörü içinde çok önemli olan iklim değişimi, küresel ısınma, doğal afetlerle mücadele, bir de yenilenebilir enerjilerin tabii bütün bunlarla birlikte yaygınlaştırılması, elektrikli araçların sayısının artması, kullanım alanlarının genişlemesi.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Bu bizi bu noktada sektöre, teknolojiye daha doğrusu hızlı bir adaptasyon noktasında ivme verici bir etkisi olacak.
Doğru. Kesinlikle.
Ee, bir yandan işte depolama teknolojilerindeki hızlı gelişim, ihtiyaçlar.
Hı hı.
Ee, Bütün bunlar bundan sonraki dönemde enerji sektörünün aslında en önemli gündemleri olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok çok önemli. Hakikaten e, özellikle son dönemde Murat Bey, yapay zekayı da tartışıyoruz. Yani yapay zekanın ve üretken yapay zekanın e, en önemlisi. E, iş problemlerinin çözümlerindeki kilit noktasından bahsediyoruz aslında.
Evet.
Şimdi e, dolayısıyla bu e, problemlere çözüm getirme konusunda da bir ivme kazandığı aşikar. Şimdi elektrik ve enerji sektörünün özellikle birebir deneyimlemiş olduğu e, ne tür problemlerde yapay zeka işte ben buradayım diyor ve benim teknolojimden faydalanabilirsiniz diyor.
Evet.
E, bunun en aslında tahrik edici e, unsuru verinin büyüklüğü. Biz sektör olarak oldukça büyük bir veriye sahip olan e, bir e, tarafımız var. Yani milyonlarca müşterinin e, verisine, sayaç verisine bir şekilde periyodik olarak ulaşabiliyoruz belli aralıklarla.
Hı hı.
Gerekten, gerek uzaktan sayaç okuma sistemleri, gerekse e, her ay yüzlerce çalışanımızla sahadan topladığımız veriler. Bütün bunlarla birlikte şu anda SCADA sistemlerimizden bütün transformatör merkezlerimizi, trafo merkezlerimizi, dağıtım merkezlerimizi hem monitoring hem kumanda edebiliyoruz.
Hı hı.
Buradan da yığınla veri akıyor. Bir yandan sürekli müşteriyle temas halindeyiz. Çağrı merkezlerimiz vesaire iletişim kanallarımızdan oldukça yoğun bir müşteri talepleri ve orada bir takım profil çalışmaları. Bütün bu verinin tabii hızlı bir şekilde faydaya dönüşmesi, bunların analizlerinin yapılması ve operasyonel olarak bir takım verimlilik içeren unsurlara dönüşmesi, yapay zekada bizim alanımızın oldukça açık olduğunu gösteriyor. Ve bu alanda tabii çok fazla çalışma yapılıyor. Bunlardan ben en çok faydasını beklediğim konu da şu olacak bütün bunlardan.
Hı hı.
Ee, özellikle kaynak israfını enerjinin verimli bir şekilde son kullanıcıya kadar eriştirilmesi ve aynı zamanda artık e, belki hepimizi çok zorlayan zaman israfının e, önleneceği noktasında yapay zekadan ciddi beklentimiz var.
Hı hı. Hmm, güzel.
Hani bu anlamda neler yapıyoruz, neler yaşıyoruz? Çok kısaca bilgi vermek istiyorum.
Tabii.
Ee, en birinci önceliğimiz olan bir elektrik dağıtım şirketinde birinci aslında vazifesi olan kesintilerin önlenmesi, hepimizi en çok ilgilendiren tedarik sürekliliğinin ayakta kalması, arz güvenliğinin sağlanması.
Hı hı.
Ee, Bir yandan hızlı bir şekilde hayatımıza girmeye devam eden yenilenebilir enerji kaynaklarının doğru bir şekilde yönetilmesi, daha efektif şekilde kullanılması. Hepimizi gene çok ilgilendiren talep tahmini. Yani bir saat sonra kaç kilowatt enerji kullanılacak, yarın ne kadar enerji tüketilecek, ona göre üretimin de belki buna reaksiyon verilebilir seviyede dengelenmesi gibi konularda.
Hı hı.
E, müşteriyle iletişimde işte çağrı merkezimizi arayan bir vatandaşın e, bizden beklediği, en azından hızlı bir şekilde dönüş beklediği unsurlara e, hızlı reaksiyon vermemiz, dinamik reaksiyon vermemiz gibi unsurlar. E, ayrıca Bütün bunlarla birlikte e, çevreye, doğaya, e, karbon salınımı gibi özellikle hepimizin gündemi olan konularda fayda sağlamamız e, ve katkı sunmamız, yapay zekanın bizim enerji sektöründeki alanlara e, doğrudan etki edebileceği e, başlıklar gibi hatırımıza geliyor.
Evet, doğru.
Bunlarda da neler yaptık? Mesela e, belki sektörde ilk olan bir risk analiz haritamız var.
Hı hı.
Yani nasıl e, hava durumunu işte saat başı burada e, bilgilendiriyorsunuz. Ondan sonra insanları da çok ilgilendiriyor. Biz de bir saat sonra, bir gün sonra veya şu anda tehlike arz eden bir arıza potansiyeli var mı diye sahadan gelen bütün verileri, on altı ayrı kaynaktan beslenen verileri analiz edip ona göre bize bir şekilde bakım veya arızada öncelik vermemiz gereken,
Hı hı. Çok güzel. Önceden bu nasıl yapılıyordu? İnsan gücüyle.
evet, tamamen insan gücüyle ve bir şekilde gözlemlerle yapılıyordu.
Hata oranı çok daha yüksek olabiliyordu.
Yüksekti. Şu anda anlık alınan veriler, gene manuel toplanan veriler veya teknik olarak e, yüksek kapasiteye sahip cihazlardan, kameralardan, termal kameralardan veya kısmi deşarj kameralarından gelen görüntülerin tamamının yorumlanmasıyla bir algoritma geliştirerek, mesela İstanbul'da e, oluşan orta gerilim arızaların e, son iki yılda e, yaklaşık yarısına diyebileceğim bir rakamı engelledik.
Hı hı.
Buradan gelen verilerle.
Doğru.
Yarısını engelledik. Bu bizim için çok büyük bir iyileşme oldu. Bunun yanında e, bir yandan bir cihaz geliştirdik. Mesela veri doğruluğu en önemli şey. Sizin şu anda oturduğunuz adreste bir mektup adresiniz vardır. Bir de bizim için anlamı olan bir elektriki adresiniz vardır.
Hı hı.
Bu elektriksel adresiniz sizin ta ilk kaynaktan son bulunduğunuz dairenin sayacına kadar olan alan içerisinde hangi şebeke unsurlarından beslendiğiniz bizim için çok önemlidir. Çünkü bir kesinti yaşadığınızda biz oradan sizi daha iyi takip eder, tanımlar. Bütün istatistiği böyle geliştiririz. Bunun için bir özel cihaz geliştirdik. E, coğrafik bilgi sisteminde depar tespiti dediğimiz e, çalışmayı otomatize eden yeni nesil bir cihaz geliştirdik. Patentini de aldık. Yeni nesil sayaçlara bunun adaptasyonu da sağlanacak. Önümüzdeki yıl itibariyle bu çalışma sahaya inecek ve artık müşterinin tamamında sürekli güncellenen bir elektriksel adres datasına sağlıklı bir şekilde kavuşmuş olacağız.
Güzel.
Bunun dışında can güvenliği, mal güvenliği hepimiz için çalışanımızın güvenliği çok önemli.
Kesinlikle.
Bizim kovalı araçlarımız vardır yüksek mesafelere ve direklere erişim için kullandığımız.
Hı hı.
Bunlarda bir takım sensörlerle donatarak işçimizin can güvenliğini e, otomatiz, e, otomatize eden bir sistemle güvenlik altına alan sensörlerle donatılı bir cihaz geliştirdik.
Evet.
E, bir yandan deprem hepimizin önceliği. E, buradaki şeylerle, verilerle şu anda hangi trafo merkezlerimiz, hangi binalarımız ne kadar risk altında?
diye hem oradaki yıllar sürecek belki e, zemin etütlerini ve bina e, deprem dayanımı şeyini çok hızlı bir şekilde veri üreten e, İTÜ'nün MATAM e, ekibiyle şu anda devam eden çok ciddi bir projemiz var. Sensörler yerleştirip küçük depremlerde oluşan etkileri büyük deprem olursa nasıl etkilenir diye çok hızlı bir şekilde veri toplayan bir sistem üzerinde çalışıyoruz.
Hmm. Buna göre bir önlem aslında alma en önemli.
Evet, hızlı bir şekilde zemin etütlerini ve bina etütlerini almış olacağız.
Saymış olduğunuz özellikle beklenen Büyük İstanbul depremi öncesinde gerçekten çok çok önemli bir atılım bu.
Aynen.
Aynı zamanda biz bunu altı Şubat'ta çok acı bir şekilde yaşadık.
Yaşadık maalesef.
Yaşadık yani e, dolayısıyla hala da etkileri sürüyor. Şimdi peki yani e, burada Murat Bey özellikle teknolojik çözüm e, senaryolarını elbette ekip olmadan da olmaz. Dolayısıyla proje ve işe dökebilecek e, yetkinlikte de takıma ihtiyaç var. Yani e, Boğaziçi Elektrik olarak, C K Enerji olarak siz bu süreci nasıl yaş- e, yönetiyorsunuz?
Nasıl? Ben burada özellikle ekipteki arkadaşlarımıza da e, motive ettiğim unsur olarak söylediğim şu oluyor. Yani herkes yaptığı işin daha iyi nasıl yapacağını, yap, yapabileceğini hususunda bir fikri vardır.
Hı hı.
Ve bence herkes aslında Ar-Ge ekibinin bir parçasıdır.
Doğru.
İş tarafındaki arkadaşlarımız özellikle yetkinlikleri ve tecrübeleriyle değer kattıkları, fikir ürettikleri projelere aynı zamanda Ar-Ge ekibi, güçlü bir Ar-Ge ekibimiz olduğu için bu Ar-Ge ekibiyle sıkı bir çalışma yöntemiyle bu fikirlerinin değer gördüğünü bildikleri zaman o projelere daha canı gönülden katılıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ve bunların sonuçlarını, özellikle faydalarını gördüğümüz ve ölçümlediğimiz nispette de motive oluyoruz ekiplerimizle. Ben burada mühendisleri çok değerli görüyorum. Özellikle e, ciddi sayıda mühendis de bünyemizde olduğu için bir buna ülkemizin de ihtiyacı olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Gerçekten mühendislik e, e, sağlıklı bir şekilde e, matematiksel verilerle hayatı yönettiği ve aynı zamanda uygulatabildiği takdirde hepimizin hayatının, yaşam standardının yükseleceğine inanıyorum.
Evet. Peki şimdi e, burada e, elbette projeden bahsetmeksek olmaz çünkü dinamik hızlandırma programı e, dedim programın girişinde. Dolayısıyla bu programla ilgili amaçladığınız şeyin ne olduğunu çok kısaca almak isterim ki özellikle mesela e, yani enerji sektörü ve sizin için hangi problemleri çözmeye yönelik vardı? Mesela burada Demo Day'den de bahsedeceğiz. Birazdan Anıl Bey'den de o projenin birincisi olan Anıl Bey'lerin şirketinden de bahsedeceğiz ama çok kısa alabilir miyim o e, dinamik hızlandırma programından e, amaçlanan şeyin ne olduğuna dair?
Tabii ki. Biz yaklaşık iki yıl önce Dinamik Hızlandırma Programı'na start verdik ve ülkemizde özellikle yerli milli unsurlarla startup girişimci arkadaşlarımızı da bizim ihtiyaç duyduğumuz alanlarda Ki bu ihtiyaç duyduğumuz alanlar da aslında hepimizin hayatına doğrudan etkileyen şeyler.
Hı hı.
Bu alanlarda, gelişime ihtiyaç duyduğumuz alanlarda onların prototiplerini sektöre nasıl adapte ederiz diye bir çalışma başlattık. E, resmi olarak yaklaşık elli tane startup firmamız bu projemize, bu ulusal boyutta duyurusunu yaptığımız projemize başvuru yaptı. Bunların içerisinde de yaklaşık bir, bir yıldan fazla bir e, yoğun çalışmayla, ekiplerimizle birlikte yaptıkları çalışmalarla bir on yedi tanesine e, deep dive seansları ile e, odaklandık.
Hı hı.
dokuz tanesi ile de P O C aşamasına geldik ve e, geçtiğimiz günde demo day'imizle üç tanesini ekstradan ödüllendirmiş olduk.
Güzel.
Diğer firmalarımızı da aynı zamanda hem eforlarının karşılığını verdik ve bundan sonra da çalışmaya onlarla da devam edeceğiz.
Harika. Harika. O halde e, hemen geçmek istiyorum ki özellikle Smart City and e, Partners C E O'su Anıl Sevinç de bizlerle birlikte. Anıl Bey, iki sorum var arka arkaya esasında. Enerji sektörünün hangi problemlerle nasıl çözümler sunuyorsunuz ki e, ve böyle bir işbirliği ve destek e, bir girişim olarak size neler sağlıyor?
Ee, öncelikle merhaba. Smart City and Partners şirketi olarak biz görünmeyeni görüyoruz. Yani çok iddialı bir laf ama hakikaten e, bunu yapabilecek teknoloji geliştiren firmayız.
Hmm. Ne kadar güzel.
Biz uydu ve uzay teknolojilerinde e, yapay zeka ve diğer yapay zekanın komponentlerini kullanarak e, çeşitli analizler e, ve tespitler yapıyoruz.
Hı hı.
Anomaliler tespit ediyoruz. Bu programda da zaten e, böyle bir e, şey yaparak, proje gerçekleştirerek e, şeyde birinci olduk geçen gün. E, çok da mutlu olduk. Yerli milli bir firmayız. E, dediğim gibi yaptığımız şey uydu ve uzay verilerini, ki burada terabaytlarca datadan bahsediyoruz, anlamlı bütünler haline getiriyoruz. Enerji sektöründe bunu nerede kullanıyoruz? Bizim e, şeyde e, Murat Beylerle birlikte yaptığımız projede en Türkiye için kritik olan konu şuydu: orman yangınları ve bu orman yangınlarının elektrik iletim hatları ile olan korelasyonuydu.
Hı hı.
Biz şunu yaptık. E, iletim hatlarının koordinatlarını aldık. Türkiye'de üç tane farklı bölge için. Bu bölgelerdeki ağaçların hepsini otomatik olarak tespit ettik. İşte makine öğrenmesi, derin öğrenme dediğimiz konu bu. Yapay zeka burada devreye giriyor. Ağacı diğer bitkilerden veya farklı varlıklardan ayırdık. İletim hatlarına olan uzaklıklarını hesapladık. Ağaçların biyokütlelerini hesapladık. Ağaçların yüksekliklerini hesapladık. Sonra tek bir ekranda sizin işte on bin kilometrelik hattınızda yüz otuz altı noktada acil önlem almanız gereken, müdahale etmeniz gereken yerler şu koordinatlardır diyebildik. Hani bu Türkiye'de ilk defa yapılan bir çalışma. Dünyada da çok fazla bir örneği olduğunu düşünmüyorum bu seviyede. E, bu ülkeye de, kuruma da e, hem de kendi teknolojimize de e, büyük bir katkı ve fayda sağladığımızı düşünüyoruz.
Çok önemli aslında. Yani görünmeyeni görüyoruz dediniz, değil mi?
Görüyoruz. Evet. Bizim bir çok iddialı, bizim bir şeyimiz daha var.
İddialı bir hedef.
E, bunu da Türkiye'nin, özellikle bizim gibi risk ülkesi e, bir ülkenin E, mutlaka aklında kalması için onu da motto haline getirdik.
Kadar önemli.
En e, büyük riskler en sinsi adımlarla gelirler ve en derin izleri bırakırlar.
Hı hı.
Biz riskleri önceden görmemiz lazım.
Kesinlikle.
Proaktivizm dediğimiz şey bu. İşte biz de bu proaktivist yaklaşım, yani bir şey olmadan önce, krize dönüşmeden önce neler yapabiliriz tarafında algoritma, yazılım ve platformlar geliştiriyoruz.
Evet, yani global piyasalarda aslında bu nasıl ilerliyor? Bunu da ayrı bir programda mutlaka konuşmak lazım ama başka hangi sektörler için Anıl Bey böyle bir çözüm önerisi sunabiliyorsunuz ya da problemlere yönelik potansiyel çözümlerden bahsedecek olursak eğer?
Tabii. Şimdi bizim ölçebildiğimiz ve görebildiğimiz anomalilerin hani şey bizim hayal gücümüzle sınırlı.
Hı hı.
Çünkü hepsiyle ilgili veri var. Şimdi mesela son zamanlarda yaptığımız enteresan çalışmalardan bir tanesi, biz Türkiye'de su kütlelerinin varlığına çok şeyiz, hassasız. Çünkü su kütlelerimizin birçoğunu kaybediyoruz ve bu trend giderek devam edecek. Biz uydudan dünyanın her yerindeki su kütlesinin miktarını, oradaki yağış durumunu, geçmiş trendlerini ve hatta içindeki siyanobakteri veya alg miktarına kadar uydudan ölçebiliyoruz. Hiç sahaya gitmeden. Şimdi böyle bir teknoloji bize şu imkanı sunuyor.
Hı.
Türkiye'de on binlerce göl ve gölet var. Bunların durumu nedir? Dün nasıldı? Bugün nasıl? Önümüzdeki on yıl içerisinde nasıl bir trendi olacak? Aslına bakarsanız bu hayatı planlamak gibi bir şey. Yani bundan sonra elimizdeki kritik kaynak ve varlıkların ne olduğuyla ilgili bütün analizleri yapabiliyoruz. Bu sadece bir tanesi. Yangın bir başka örnekti. Elektrik üretim tesisi, mesela madenler. Türkiye sürekli maden kazalarıyla anılan bir ülke.
Evet. Hı hı.
E biz madenlerdeki, şöyle söyleyeyim, yeryüzündeki milimetre hassasiyetindeki değişiklikleri, toprak kayması, heyelan vesaire gibi biz bunları milimetre hassasiyetinde radar uydularını kullanarak ölçebiliyoruz. Yani aslına bakarsanız bazı şeyler ben geliyorum diyor. Siz oradaki kodu okuyabilirseniz önlem alırsınız. Okuyamazsanız felaketlerle ve krizlerle boğuşursunuz.
Kesinlikle. Yani daha çevreci yaklaşımlı bir e, aslında teknolojiden bahsediyoruz. Türkiye'nin en önemli ihtiyaç noktalarından diyebilirim. E, küresel rekabetçilik açısından da bir başka programda mutlaka bunu tartışırız. E, tebrik ediyorum. Hakikaten öncelikle bu desteklerinizden dolayı e, Murat Yiğit, sizleri tebrik ediyorum. E, Anıl Bey, sizlerin de e, bu geliştirdiğiniz teknolojiyle birlikte rekabetçiliğinizi korumanız dileğiyle diyerek e, sizlere de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Efendim, Yapay Zeka Merkezi'nde bu hafta Boğaziçi Elektrik Genel Müdürü Murat Yiğit ve e, Smart City ve Partners kurucusu Anıl Sevinç'le birlikteydik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.